Merhaba arkadaşlar, bugün size Efeler Mahallesi'nde şehrin merkezinde 4+1 triplex ikiz villa tanıtacağım. Kapalı otoparklı, konumu harika arkadaşlar. Fiyatı da çok çok uygun. Fiyat 6.500.000 TL arkadaşlar. 6.500.000 TL. Kapalı otoparklı güzel ufak bir peyzaj alanımız da var. Şehrin göbeğinde arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde caddeye 100 metre mesafedeyiz. Marketlere, okula, her yere yürüme mesafesindeyiz arkadaşlar. Şöyle hemen kapalı otoparkımız otomatik panjur sistemli. Buradan da giriş var binaya. Normal oradan da girişimiz var. Şöyle buradan başlayalım. Ya şöyle yavaş yavaş buraları gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada da bir adet banyomuz bulunuyor. Alt katta garajda. Hemen burada banyo tuvaletimiz var. Burada bir dolabımız var. Eşyalarınızı vesaire alet edevatınızı koymanız için. Yine şöyle hemen kapıyı kapatalım. Burada bir adet dolabımız var. Yine bir şeyleri koymak için. Binamız çok çok iyi arkadaşlar. 4+1 triplex. Fiyat 6.500.000 TL. Şöyle hemen salonumuzu gösterelim. Şöyle salonumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok geniş kullanışlı bir salonumuz var. Ve hemen önümüz çok güzel bir balkonumuz var. Yaşam alanları çok geniş ve şehrin göbeğindesiniz arkadaşlar. Fiyat 6.500.000 TL. İstediğiniz her yere yürüyerek gidebilirsiniz. Okullar hemen şurada. Marketler, cadde 100 metre ilerimizde. Atatürk Bulvarı cadde dediğimiz şehrin göbeği. Hemen mutfağımızı da gösterelim. Gerçi mutfağımıza çıkmadan şöyle bir kapıyı kapatayım da çarpmasın. Binamızın ana girişi burası arkadaşlar. Şöyle burayı da gösterelim. Fevzi Bey. Şöyle küçük bir peyzaj alanımız var. Hem garajdan hem de buradan girişimiz var. Şöyle burası da ana girişimiz arkadaşlar. Şöyle girelim. Mutfağımız antresit gri ve ahşap rengi tercih edilmiş. Güzel bir evyemiz var. Kullanışlı bir mutfak arkadaşlar. Şöyle hemen orta kata doğru çıkış yapalım. Orta katta iki yatak odamız bulunuyor. Birisi ebeveyn banyolu. Bir de ortak banyomuz var. Şöyle hemen ilk yatak odamızı gösterelim. Klima tesisatları döşeli, kat kalorifer sistemli bir yapı. Odalar geniş arkadaşlar, kullanışlı. Burada bir adet balkonumuz var. Şöyle balkonumuzu da gösterebilirsiniz sevgili.
Şöyle hemen ortak banyoyu gösterelim. Burası ortak banyomuz. Hilton lavabomuz. Güzel, şık, modern bir Hilton lavabosu. Duş kabini geniş, kullanışlı arkadaşlar. Tuvaleti. Şurada yine bir dolap detayımız var. Gerçekten bütün ayrıntıları düşünmüşler arkadaşlar. Şöyle burada da hemen termosifon yerimiz, makine yerimiz burası bu şekilde tasarlanmış. Burası ebeveyn banyolu odamız. Şöyle burayı da gösterelim. Burası da geniş, kullanışlı bir yatak odası. Hemen balkonumuzu gösterelim. Burada yine küçük bir balkonumuz mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi klima tesisatları döşeli. Her şey hazır. Kat kalorifer sistemli bir yapı. Fiyat 6.500.000 TL. Şöyle ebeveyn banyomuzu da gösterelim Fevzi. Burada da yine şık bir Hilton lavabosu, güzel bir ayna detayı. Duş kabini güzel, başarılı, kullanışlı. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Şöyle hemen son yatak odalarının olduğu bölüme gelelim. Şurası 3. yatak odamız. Yine geniş, kullanışlı. Yine aynı şekilde bir balkonumuz var burada arkadaşlar. Fiyat 6.500.000 TL. Şu an çevresinde arkadaşlar kat dublekslerine 5-5,5 milyon istiyorlar. Burası kendine ait müstakil girişi var. Kapalı otoparkı var. Ortak banyomuz. Yani kullanılan malzeme, işçilik gerçekten çok çok iyi arkadaşlar. Yine burada dolap detayımız var. Bütün her şeyi koyabileceğiniz bir alan. Yani bütün ayrıntılar düşünülmüş. Kapalı otoparklı şehrin göbeğinde. Burası da yine ana yatak odası olarak planlanabilir. Çünkü çok geniş arkadaşlar. Burada alt kattakinde ebeveyn banyosu vardı. Burada onu iptal etmişler. Güzel kullanışlı bir yatak odası çıkmış. Yani şöyle şuradan bir karşıyı da gösterelim. Yani çok güzel, önü açık. Konum harika arkadaşlar. Yani şehrin göbeğindesiniz. Emin olun bu fiyata şu an bu bölgede kat dubleksi satıyorlar. Bu yerden itibaren size ait kapalı otoparklı bir yapı. Fiyat 6.500.000 TL. Bu fiyata kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Şöyle şuradan şuraya gel Fevzi Bey, oradan şöyle arkaya doğru dönüş yapabilirsin. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.